Herkese merhabalar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ama çok kolay bir modelin yapım aşamalarını paylaşıyor olacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İpimden bahsedeyim. İpim Ören Bayan'ın Kitty Baby ipi arkadaşlar, 100 gram 300 metre uzunluğunda orta kalınlıkta bir bebe ipi. Şiş numaram ise şöyle 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 2 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime 20 tane ilmeğimi attım. Şimdi burası örgümün arka yüzü. Ön yüze geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Burası modelime dahil değil. Sizler dilediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra örgünüzün ön yüzünden benimle birlikte modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin birinci sırasında. Modelim 4 sıradan oluşuyor. Çok kolay, herkesin yapabileceği, hatta hiç örgü bilmeyen arkadaşlarımın bile yapabileceği kolaylıkta bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimin birinci sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz örerek aldım. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzünde modelimin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. Şimdi burada bir tane ilmeğimi arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte düz örerek kestim. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeği düz örerek kestim. Bir doladım. Bir kestim. Bir doladım. İki ilmeği birlikte örerek kestim. Bir doladım. Bir iki ilmeği birlikte örerek kestim. Bir doluyorum, bir kesiyorum. Üçüncü sıra ön yüzde yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. Şimdi örgünün başında düz ilmekten sonra dolayarak başladığım için örgünün sonunda arttırma yapmıyorum. Arttırma yaparsak bu sefer ilmek sayımızda artış olur. O yüzden kesme işleminden sonra arttırma yapmadan bir ilmeğimi düz ve kenar ilmeğimi de örerek alıyorum. Modelimin 3. sıra ön yüzü bu şekildeydi. Şimdi modelimin 4. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ön yüzde arttırmış olduğum ilmekleri de yine arka yüzde ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi bir sıra modelimizi tamamlamış olduk. Modelim ilerledikçe belli olan çok güzel bir model. Bir sıra daha beraberce kuralım modelimizi. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örerek aldım. İkinci modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. Şimdi ikinci modelimin ikinci sıra arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Gördüğünüz gibi modelin yapılışı çok ama çok kolay. Örgü bilmeyen arkadaşım bile kolaylıkla bu modeli yapabilir. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne, modelimin 3. sırasına geçmiş oldum. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz örüyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte düz örerek kestim. Bir doladım. İki ilmeği düz örerek kestim. Bir doladım. Bir kestim. Bir doladım. Bir ilmek kestim. Yani 3. sıra ön yüzde bu işlemi yapıyoruz. Hem de modelimizi şekillendirmiş oluyoruz. Bir doladım, iki ilmeği birlikte örerek kestim. Başta düz ilmekten sonra arttırma yaptığım için sonda kesme işleminden sonra bir arttırma yapmıyorum. İlmeğimi düz örüp kenar ilmeğimi de örerek alıyorum. Modelimin 4. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle iki sıra modeli beraberce örmüş olduk. Gördüğünüz gibi modelim de ortaya çıkmaya başladı. Çok kolay bir model. Ben şimdi bir de kamera arkasında sizlere örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı gayet kolay, çok şık, çok güzel bir örgü modeli. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Şimdi bu modelle neler örülebilir? Bu modelle çok güzel bebek yeleğini uygulayabilirsiniz. Yakadan başlama bir bebek yeleğine. Yazlık hırkalarda, bluzlarda, yeleklerde. Mesela bu modelle çok güzel bir file çanta örebilirsiniz. Yani birçok alanda kullanılabilecek çok güzel bir örgü modeli. Yakadan başlama bir bebek yeleğinde de bu şekilde duracaktır. Gayet düzgün, yapımı da gayet kolay. Şöyle arka yüzünde göstereyim. Arka yüzde bu şekilde arkadaşlar.
Böylelikle bir videonun sonuna gelmiş olduk. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.